Altının ons fiyatı, A B D Merkez Bankası'nın, F E D, faiz artırımlarında daha fazla agresifleşebileceği beklentisiyle geçtiğimiz hafta bin altı yüz doksan yedi dolar seviyesine kadar gerileyerek geçtiğimiz on bir ayın en düşük seviyesini gördükten sonra, bu beklentinin azalmasıyla toparlanma çabasında ilerliyor. Ons altın yeni haftanın ilk işlem gününe bin yedi yüz yedi dolar seviyesinden başlarken, gün içerisinde en yüksek bin yedi yüz yirmi üç doları, en düşük ise bin yedi yüz altı dolar seviyesini gördü. Ons altın, şu dakikalarda yüzde sıfır virgül altmış yedi oranında yükselişle bin yedi yüz on dokuz dolardan işlem görüyor. Gram altın fiyatları geçtiğimiz haftayı dokuz yüz elli beş lira seviyesinden tamamlarken, yeni haftanın ilk işlem gününe dokuz yüz altmış bir lira seviyesinden başladı. Yeni güne yükselişle başlayan altının gram fiyatı, gün içerisinde en yüksek dokuz yüz yetmiş virgül otuz dört lirayı, en düşük dokuz yüz kırk sekiz virgül seksen dört lira seviyesini gördü. Gram altın dolar kurunda ve ons altın fiyatında yaşanan yükselişin etkisiyle yukarı yönlü hareket ederken, saat on üç yirmi sekiz itibarıyla yüzde bir virgül yirmi yedi oranında yükselişle dokuz yüz altmış sekiz virgül altmış dokuz lira seviyesinde bulunuyor. Aynı dakikalarda çeyrek altın bin altı yüz on üç lira, Cumhuriyet altını da altı bin altı yüz otuz dört liradan satılıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altın fiyatları piyasasında yaşananları yorumladı ve yatırımcıya gram altın fiyatı uyarısında bulundu. İslam Memiş altın fiyatlarında gelecek seviyeleri ve öngörülerini paylaştı. Peki, gram altın şimdi alınır mı? Gram altın fiyatları yükselir mi? İslam Memiş, altın yatırımcısının aklındaki sorulara cevap verdi. Altının gram fiyatı bin liralardan dokuz yüz yetmiş liralara kadar düştü. Gram altın fiyatında alınabilir seviye için rakam veren İslam Memiş, dokuz yüz beş sıfır bin lira aralığının bir seviye olduğunu söyledi ve alım sürecinin bitirilmesini gerektiğini söyledi. Piyasada alınacak aksiyonların süreci belirlediğini anlatan Memiş, dokuz yüz elli seviyesinin altına gerileme olmayacağını söyledi. Memiş, piyasalarda rehavet var, tatil modunda olan yatırım araçları henüz bir kırılma olmadığı için iki ay bu şekilde seyredecek, dedi. İslam Memiş, gram altın fiyatlarında yıl içerisinde bin elli bin iki yüz ila bin dört yüz elli teralitre beklediğini söyledi. İslam Memiş'e göre euro dolar paritesi baskı altında kaldığı için, euro tarafı dolara kıyasla daha ucuz kalmaya devam edecek. Döviz yatırımı yapmak isteyenler içinse, euro ve sterlinin, dolardan daha alınabilir bir seviyede olduğunu belirtti. Yabancı dövizlere yatırım yapmak isteyenler için doların getiri açısından en son sırada olduğunu hatırlattı. Yıllık getiriye bakıldığı zaman T L bazında en çok gram altın kazandırmıştır. Yatırım açısından en çok kazandıran değerlerde birinci sırada gram altın, ikinci sırada borsa, üçüncü sırada euro ve dördüncü sırada dolar gelmektedir.